Abi başını yanlış, başını kaç söyledi?
Bir daha ara Şükrü abi, meşgule mi attı?
Bir daha söyle.
544.
44 mü?
Hı hı.
Tamam.
601.
Tamam.
58 41.
Tamam, başı yanlış olmuş demek ki demin.
Meşgule mi attı?
Hı hı. Saat 4:11.
İsmi Mahmut muydu?
Mahmut Sandal.
Nerede yaşıyor?
Efendim?
Nerede yaşıyor?
Doğu kente.
Mahmut abi. Mahmut abi. Sesim geliyor mu? Tamam, Kevser yanımızda ve iyi, merak etme, tamam mı?
Baba.
Biz
Çıkartacağız. Bak. Bak Hamza'nın da sesi geliyor. Onu da Kevser'le Mehmet'ten sonra çıkartacağız, tamam mı inşallah?
Baba. Baba.
Sesi geliyor ablacığım. Onu da çıkartacağız inşallah. Bak Kevser baba diye bağırıyor.
Baba. Baba yanıma gel.
Tamam, gelemez şimdi. Tamam, merak etmeyin hadi. Tamam abla hadi.